Merhaba arkadaşlar, bu bölümümüzde sizlere fget fonksiyonunu anlatacağım.
I will make you a sunset view.
Dosyadan veri okumak için kullanılan fonksiyondur. Okuma işlemini başlamadan önce fopen fonksiyonu ile dosyamızı açarız. Fopen fonksiyonunda ilk parametrede dosya yolu, ikinci parametrede dosyaya erişim izni belirtilir. Son olarak while döngüsü yardımıyla T X T dosyasındaki verileri ekrana yazdırır arkadaşlar. Örneğimizi yazalım. Bakalım. Eşittir. Açıyoruz. Burada açılacak dosyayı diyoruz. Dosya nokta T X T. Burada dosyayı açtık. If diyoruz. Dosya, süslü parantezlerimizi açalım. Böyle bir dosya yok desin. Dosya yoksa çıkış yapsın arkadaşlar. While döngümüzü açalım. Parantez içine yazımızı yazalım. Dosya diyelim. Bu komut dosyanın sonuna kadar oku demek arkadaşlar. Satır eşittir. Fget komutunu kullanalım burada da. Burada da veriyi bitinceye kadar aktar dedik. Satır diyelim. Nokta virgül koyalım ve çıkalım. Burada kapatıyoruz. Kodlarımız bu kadar. Kaydedelim ve kontrol edelim. If dedik arkadaşlar. Parantez açtık. Ünlem koyduk. Bir, bir kere daha parantez açtık. Dosya değişken diye atadık. Süslü parantezlerimiz içinde böyle bir dosya yok dedik ve işlemi burada durdurduk. Çıkış sağladık. While döngüsünü açtık ve dosyanın sonuna kadar okunması için feof komutunu yazdık. While'ın içine de veriyi bitinceye kadar aktarması için fget, yani şu an size göstermiş olduğum fget komutunu kullandık ve sonda da dosyamızı kapattık arkadaşlar. Şimdi bir kontrol edelim. Dosyamızın, evet arkadaşlar, dosyamızın içinde yazana bakalım. Bu bilgiyi yaz. Bunu ekrana yazdıracağız. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu bilgiyi yaz dedi. Şu an klasörümüzün içinde yazan dosya T X T'nin dosya T X T'nin içinde yazan şeyi ekranımıza yazdı. Biz burada dosyayı silelim. Burada dosyayı sildik. Sayfayı yeniledik ve dosya yok dedi arkadaşlar.
Burada hata vermesinin nedeni dosyayı açmıştık. Çünkü dosyayı açtık ama kodlarımızda dosyayı açtık görmüş olduğunuz gibi ama dosya olmadığı için hata verdi ve böyle bir dosya yok dedi. Dosyamızı oluşturduk. Dosya zaten var dedi. Burada veri yazıldı dedi. Ve bu bilgiyi yaz, bu bilgiyi yaz. İki kere aynı şeyi yazdı ve kontrol edelim. Dosyamızın içinde yazan şeyi bu bilgiyi yaz ve bu bilgiyi yaz dedi. Evet arkadaşlar, bu bölüm bu kadar. Takıldığınız bir nokta olursa yorum atarak bize bildirebilirsiniz. En kısa sürede size dönmeye çalışacağım. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
I will make you a sunset view.